Kumsal var mı? Listede kumsal var mı?
Bence sayılmaz.
Var mı? Kumsal. Yok. Evet. Devam ediyoruz. Oğuz.
Şezlong.
Şezlong var mı listede? Denmiş mi şezlong? Evet. 3 kişi şezlong demiş arkadaşlar. Sen söyle bir de. Belki 1'i ve 2'yi bulabilirsin.
Deniz kabuğu.
Deniz kabuğu var mı? Söylenmiş mi? Listede var mı? Evet, deniz kabuğu. 8 kişi deniz kabuğu demiş. Bu grup başlıyor. Hatice. Evet. Yok, orada söylüyorsun. İki tane bileceksiniz burada. Ne?
Taş.
Plaj şemsiyesi. Plaj şemsiyesi denmiş mi? Var mı listede? Yok. İlk yanlışınız. Can kurtaran dendi, var mı? Can kurtaran. Songül söylemedi. Evet, iki yanlış oldu, bir hakkınız kaldı. Evet.
Yok ben.
İki tane. Kim başlasın? Dursun, sen başla, tamam. Kum. Ha, böyle işte ya. Evet, kum. Var mı?
Var.
En üstte. Kum yoksa.
Evet, birinci sırada. 20